Görüyorsun değil mi?
Heh.
Güzel görünüyor değil mi?
Parlaklık nasıl?
Parlaklık daha da cam, daha nasıl olacak?
Yani konumuz
Daha nasıl olacak ya? Cam gibi cam.
Cam gibi değil mi?
Evet.
Mayıs 2020 ve yine Bayındır'dayız.
Bayındır Çiftçigedi köyündeyiz.
Daha önce de geldik çiçek döneminde, gelişim döneminde, iyilekleme döneminde artı şimdi hasat döneminde.
Gelişim döneminde geldik.
Yaklaşalım kamera.
Hasat döneminde.
Ha. Mesut Fidan Beyefendi. Efendim hasata Allah hayırlısıyla geldik hasata.
Görünüyor.
Şu kirazları gösterelim bir.
Hasata geldik.
Konumuz parlak kiraz.
Evet.
Bunlar örlü börlü cinsi kirazlar.
Evet.
Şöyle bakıyoruz.
Mükemmel, mükemmel.
Akşam saati de geçelim şöyle. Bakalım şöyle.
Mükemmel.
Nasıl bunlar kaç kalibre abi?
29'dan 31, 32 arası.
Evet şu an kaç para fiyattan gidiyor bunlar?
Dünkü fiyat bugün bilmiyorum. Dünkü 23'ten 28 arası.
Kaldıralım. Bu cins için konuşuyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Tabandan rekor gelişim uyguladık.
Evet.
Ondan sonra ve üstten de yaprak gübresini en az 3 kere verdiniz şu anda.
Evet.
Ve dolayısıyla geldiğimiz noktada bunlar bu durumda.
Şunu çektin mi?
Görüyorsunuz. Tabii çekelim. Tabii hava kararıyor artık da.
Dur bir dakika, bir dakika.
Bir kirazları avucumuza koyalım şöyle. Heh.
Bir dakika.
Nasıl toplayacaksınız yarın.
Bu böyle daha görüntü daha güzel.
Evet. Görüntü diyorsunuz. Alsın şöyle.
Al sana görüntü.
Oo. Maşallah maşallah.
Al sana görüntü.
Evet. Şöyle güzelce kamera göstersin şöyle. Şöyle bütün kolu çekelim şöyle.
Dur bir iki daha şey daha bakayım.
Alalım olur tamam buyurun.
Görüyorsun değil mi?
Heh.
Güzel görünüyor değil mi?
Parlaklık nasıl?
Parlaklık daha da cam, daha nasıl olacak?
Yani konumuz
Daha nasıl olacak ya? Cam gibi cam.
Cam gibi değil mi?
Evet.
Şimdi özellikle <clears throat> gördüğümüz gibi tavsiye ettiğimiz gübreleme programına uydunuz.
Evet.
Rekor gübre ürünlerinin hepsini kullandınız.
Evet.
Dolayısıyla geliyoruz.
Bırak oraya, bırak sen.
Kaç kadar bunlar?
Bunlar 30-31 kalibre gibidir.
O daha büyüyecek bunlar hala sizce.
Tabii büyüyecek.
32, 33, 4'ü bulacak. Sınır neydi peki?
Tabii.
Üstünüz?
Ya alt sınır şey, üst sınırın limiti yok üst sınırın.
Üst sınıra bak sen. Tamam peki şöyle diyeyim ben size. Sap kalitesi nasıl gözüküyor?
Sap kalitesi olmasa bu olmaz.
Evet güzel diyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Yani Allah bereket versin. Hasata başlamış oldu.
Evet.
Kademe kademe geldik çektik sizleri. Gelelim şöyle ağaçlarımızı çekelim. Ha. Ağacın genel durumunu şuradan çekelim uzaktan böyle. Şöyle gelelim böyle. Şuradan bakın uzaktan yavaşça. Ağacın genel durumunu alalım şöyle. Bakın her tarafta bir bereket var. Dalları güzel çekelim.